Evet, Pilli Bebek Bak şarkısına bakıyoruz. Biliyorsunuz bunu ben beş ay önce yaptım. Sonra telif yedik. dört ay sonra yaptık. dört ay sonra telif yedim yani. Kaldırıldı sonra şey. Ben başı kestim introyu. O kadar çok şey var ki talep. Hocam akorları akorları. Instagram'dan hani haftada dört kişi akor yolluyorum ben. Yani var olan video vardı. O zaman dersini, hocam dersini yapar mısın dediler. Sadece akorları gösteriyoruz dostlar. Çok basit dostlar. Sol diyez minör. Üst, üst, alt, üst, üst ritmli. Hani ben kötü söylediğim için anlatıyorum gene. Şimdi iki ölçü. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sonra mi bemol ama re diyez majör tabii. Şimdi burada sol diyez minör tonunda buna şey denir. Re diyez majör. Akordu biliyorsunuz. İki ölçü de bu. bir, iki, üç, dört, iki, üç, tekrar bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, son iki, üç, dört. Bu döngü bir daha dönüyor. Tamam mı? Ondan sonra böyle geçiyor. Şeyimiz bu şimdi. Hadi alalım bakalım. Öfkem kurtulsun. Son iki, üç. Kendi kıllarımı yakın yerde iki, üç. O üstüne varsam. Son iki, üç, dört. Soluklarım altında uzansam. Üç, dört, uzak biliyor hayatım uzak sana bırakamam kendimi, yakamı bıraksana diyoruz dostlar. Buradan sonra şunu yapıyoruz. Hani buradan da re, mi bemol, mi, mi bemol, mi, mi. Buradan da en başa dönüyor dostlar tekrar. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.